Merhabalar, Ayşenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size siyah düz yazmaya güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. İplerimizin hepsi oyalı suni ipek arkadaşlar. Şimdi modelimize geçelim. Ben modelimin yandaki kısımlarını çalıştım arkadaşlar. Bu taraftakileri de göstereceğim inşallah. Birkaç tane de zürafa yaptım. Birkaç tane daha zürafa yapıp ekleyelim. Şöyle bir, iki, üç, dört. dört tanesini burada bırakacağım. bir, iki, üç, dört tanesini daha için kullanacağım. Bir tane daha ekliyorum. Daha beş tane kullanacağım. Yani burada toplamda dokuz tane zürafamız olmuş oldu. dokuz tane zürafa yaptık. bir, iki, üç, dört, beşinciye geri dönüyorum. Buraya dağımızı yapıyoruz. Yine zürafa yaparak bu tarafa doğru geliyorum. Zürafaların ortalarından düğümümü sıkıyorum. Daha eğri olan arkadaşlarımız oluyormuş. Eğer kenardan sıkarsanız arkadaşlar dağınız eğri olur. Tam ortasından ve bu kenara geldiğimizde de yine kenardan değil arkadaşlar, ortadan. Burada biraz mesafe bırakın. Mesafe bırakmazsanız, tam bu kenardan düğümün altından sıkarsanız dağınız güzel olmaz. Tekrar dağımı yapıyorum. İpimi kenara alıyorum yine. Yine ortadan tutuşturdum. Burada küçük bir mesafeyi bıraktım. Tekrar zürafalarımızı yapıyoruz. Geri dönüyorum. Buraya bir tane yuva yapıyorum. Bu büyüklükte bir tane yuva yaptım arkadaşlar. Geri dönüp yaprağımı yapmayacağım. Çünkü yapraklarımızı kopararak yapacağız. O yüzden bu şekilde şimdi aşağıya, isterseniz tamamen aşağıya da ip olarak inebilirsiniz. İsterseniz benim gibi zürafa yaparak da aşağıya inebilirsiniz.
Zürafa yaparak ipimi aşağı indirdim. Tekrar burada dört tane zürafa bıraktık. Burada da dört tane zürafa yapıyorum kenarına. dört tane zürafamı yaptım. beşinci zürafama aradaki modellerimi yapacağım. Tekrar zürafama geri dönüyorum. Tam ortadan düğümümü attım. Buraya küçük bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırınızı küçük tutun ki aradaki modelleriniz zaten üstüne pırpır yaptığımız için arkadaşlar büyük olmasınlar. Şöyle hemen pırpırımın üzerine batarak düğümümü attım ve buraya iki tane eşit boyda pırpır yapacağım. Siz arasını isterseniz farklı bir şey de yapabilirsiniz. Bunu da yapmanız şart değil arkadaşlar. Arasına burası kaya olduğu için kaya da yapabilirsiniz. Ben genellikle öyle tercih ediyordum. Bugün farklı olsun diye farklı bir şey de istedim. Şimdi aşağıdaki aynı zürafaya değil, yanındaki boş zürafaya indim. Tekrar zürafa yapıyorum. Hemen zürafaya battım. Tam ortasından geri dönerek düğümümü atıyorum zürafanın içine. Tekrar buraya pırpır yaparak ara modelimizi yapıyoruz. Kaç tane istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi birkaç tane daha yapıp alt kısmını tamamlayayım. Arkadaşlar alt kısmını yapıp tamamladık. Şimdi yaprağımızı yapmaya başlıyorum. Yeşil ipimi yeniden iğneme taktım. Şöyle biraz uzun bırakıyorum. Hem elimin dibine gelmesin hem de üstüne yaprağımızı yapacağız. İğnenin dibinde olması gerekiyor. Üstünden battım. Tek ipim önden, çifti arkadan atarak buraya bir tane düğüm atıyorum. Şimdi ipimin yönü bu tarafa olmuş oldu. Şöyle köşeye getiriyorum düğümü. Buraya üç tane zürafa yapıyorum. Şöyle arkadaşlar, fiyat isteyen arkadaşlar, ben özellikle bilerek fiyat vermiyorum. Herkesin el işçiliği aynı olmadığı için benim verdiğim fiyatın bir alakası olmuyor aslında. Herkes kendi emeğine göre fiyat biçerse iki taraf için de hem yaptıran hem yapan için daha hakkaniyetli olur diye düşünüyorum. Şimdi üç tane zürafamızı yaptık. En baştaki zürafanın içine batarak geri dönüyorum.
Bu baştaki düğüm attığım zürafaya tekrar batıyorum. Buraya bir tane daha zürafa yapıyorum. Aynı zürafaya. Tekrardan buradaki zürafalara batarak zürafa yapıyoruz. Sondaki üçüncü zürafama battım. Üçüncü zürafamı yapıyorum. Ve bu sondaki zürafaya tekrardan batıyorum. Şöyle zürafamı biraz daha küçültüyorum. Zürafa sayımız şu anda dört oldu arkadaşlar. Şimdi bunu aynı teknikle altı tane olana kadar artıralım. Baştan veya sondan. Şimdi baştan aynı zürafaya batırıyoruz. Sondan da son zürafaya iki tane yapıyoruz. Bu şekilde altı tane zürafa olana kadar artıralım. Şimdi aynı zürafaya batarak bir tane daha zürafa yaptım. Yine zürafalara batarak zürafa yaparak bu tarafa gelelim. Bunu da yapayım, belki anlamamış olan arkadaşlarımız olur. Burada kesecektim. Şimdi sonuncuya battım. Dördüncüyü de yaptım. Son zürafama tekrar batıyorum. Tekrar batıp bir tane daha artırıyorum buraya. Sona iki tane yapıyoruz yani. Ben bunu şimdi altı tane olana kadar artırıp geleyim. Bir sıra daha yapıp altıya tamamladım zürafa sayımı. Şimdi artık eksiltme yapacağız. Baştaki zürafaya geri dönüyorum. Geri dönerken ipinizi biraz gergin alın. Şu kenarda artık kalmasın. Şimdi bu baştaki zürafaya artık batmıyorum. Hemen ikinciden başlayacağım. Buna batmadan ikinciye batıyorum. İkinciye hemen zürafamı yapıyorum. Şimdi eksiltme yapıyoruz. Sırasıyla bütün zürafalara batarak zürafa yapıyorum. iki, üç, dört, sonuncuya batıyorum, beş ve sonuncuya artık iki kere batmıyoruz. Sonuncuya batıp zürafamı yaptım. Buraya artık iki kere batmadan tekrar ipimi başa alıyorum. Eksiltme yaptığımız için. Tekrar geri döndüm. Yine baştakine batmıyorum. Hemen önündeki zürafadan başlıyorum.
Ve sonuncuya batıyorum. dört tane oldu. Bunlar bir tane kalana kadar böyle eksilterek başa gelelim. Yaprağımı tamamladım. Son olarak zürafama düğümü atarak bitirdim. Şimdi ipimi kesiyorum. Yeniden aşağıdan başlayacağız. Hemen bu ipimi de kesmiyorum arkadaşlar. Ortası biraz daha kalın olsun diye yine ipim iğnenin dibinde, tekli ipimi önden çiftliği arkadan atarak buraya bir tane yine düğüm atıyorum. Hemen yaprağın yanından. Bunu da bu tarafa getirdim. Bunun üzerine yapacağım ki böyle kalıp gibi olsun. Kalın olduğu zaman daha da kalıp gibi durur oyanız. Sonra keseceğim pırpırlarımı yaptıktan sonra. Buraya iki tane pırpır yapıyorum. Şöyle bu boylarda iki tane eşit boyda pırpır yapalım. Pırpırımı yaptım. Tekrar buraya üç tane zürafa yaparak yaprağımız, kenara yaptığımız yapraktan buraya bir tane aynı şekilde yaprak yapalım. Şöyle ikinci zürafamı yapıyorum. Biraz kenara alıyorum. Üçüncüyü yapıyorum. Ve artık iplerimizi kökünden kesebiliriz. Şimdi iplerimi kesip yeniden buraya aynı bu şekilde bunun gibi bir tane daha yaprak yapıp geleyim. Şöyle arkadaşlar ikinci yaprağımı da yapıp tamamladım. Çok şık ve ağır bir model olacak. Sarı ipimi aldım. İlk yaptığımız pırpıra şöyle iğnenin dibinde yine ipimiz, tekli yönden çiftli arkadan atarak bir tane düğüm atıyorum. İpimin yönü bu tarafı olmuş oldu. Buraya bir tane küçük öncelikle pırpır yapıyorum. Pırpırınızı yalnız çok büyük tutmayın arkadaşlar. Şöyle küçük bir pırpır yapacağım. Şöyle bu büyüklükte pırpır ideal. Buraya üç tane zürafa yapıyoruz. bir, iki, üç. Bu üçüncü biraz büyük oldu. Bir tık geri alıyorum. Bu en baştaki yaptığım zürafaya geri dönüyorum. Aynı zürafaya batarak buraya bir tane aşağıdaki gibi pırpır yapıyorum. Yine pırpırımı küçük tutuyorum ama. Pırpırımı küçük yaptım. Hemen önümüzdeki şu ikinci zürafaya. Zürafaya batarak zürafa yapıyorum. Burası önemli arkadaşlar. Zürafamı yaptım. Şimdi battığım aynı zürafanın içine tekrar batıyorum. Aynı zürafanın içine batarak bir tane zürafa yapıyorum. Ve sondaki zürafama batıyorum. Yine üç tane zürafayı muhafaza edeceğiz. üç tane zürafayı eksiltmeden devam edeceğiz. Pırpırlarımız dört tane olana kadar. Tekrar yine başa aynı şekilde geri dönüyorum. Yine battığım zürafaya batarak bir tane pırpır yapıyorum. Küçük pırpır. Hemen önündeki boş zürafaya batıyorum. Ortada yaptığımız, artırma yaptığımız zürafaya battım. Aynı zürafaya tekrar batıyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Aynı zürafaya battım. İkinci zürafamız oldu ve üçüncü sondaki zürafaya batarak zürafamı tamamlıyorum. Tekrar başa geri dönüyorum. Baştaki yaptığım zürafaya batarak geri dönüyorum. Baştaki zürafama geri döndüm ve buraya bir tane pırpır yapıyorum. Zürafama batarak. Şimdi artık artırma yapmayacağız. İki tane zürafa yapıyoruz. Hemen züraf, boş zürafaya, sıradaki boş zürafaya battım. Sondakine batıyorum. Artık buraya iki tane zürafa yapmıyorum. Sondakine batıyorum ve tekrar başa geri dönüyorum.
Baştaki zürafama pırpır yapıyorum yine. Bu birazcık büyük oldu. Geri alıyorum. Geri aldım. Tekrar son zürafamı yapıyorum. Hemen önümüzdeki zürafaya batıyorum. Artık son zürafamız. Son zürafamı yaptım. Geri dönüyorum. Bu tepesine iki tane pırpır yapıyorum. Biri bu kenara, diğeri diğer kenara. Şimdi bakalım, belki üç tane de yapabiliriz. Aralık kalmasın diye. Evet, üç tane yapacağım arkadaşlar. üç tane daha düzgün olacak. Bir tane de ortaya sayılmış olacak. üç tane pırpır yapıyorum. Şöyle tepesine üç tane yaptım. Bu kenardaki zürafalara batarak kenara pırpır yaparak aşağı iniyorum. Yine büyük tutmayalım pırpırlarımızı. Kenardakilerle aynı olsun. Son zürafaya battım. Ve aşağıda son olarak yeşil pırpıra batıyorum. Son pırpırımı yapmak için. Bu şekilde modelimizi tamamlamış oldum. İyice sıkıştırdım. Son düğümleriniz açılıyorsa arkadaşlar iki kere sararak bitirin. Şimdi ben bunu kesiyorum. Hemen diğer başlangıç ipimi tamamen kökünden. Yanına da arkadaşlar beyaz yapacağım. Aynı şekilde bir tane de beyaz yapıp modelimi tamamlayayım. Arkadaşlar ben beyazı da yapıp bitirdim. Son hali böyle olacak. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.